Nigar'ın Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle lastik örmeyi göreceğiz. Lastik örmenin birçok çeşidi var. Şu an ee, bir ters bir düz lastiği görüyorsunuz. Sonraki videomda iki ters iki düz lastik de göstereceğim size. Yeni başlayanlar için faydalı olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet, ilmeklerimizi attık. Şimdi örmeye başlayalım. Şimdi lastik yaparken arkadaşlar birçok tabi lastik yapma şekli var. Ben burada size bir ters bir düz lastik nasıl olur onu göstereceğim. İlmeklerimi attım. İlk ilmeğimi, başlangıç ilmeğimi boşaldım. Ondan sonra başlıyorum. Bir düz, ipi bu öne aldım. Yine geçirdim, başını doladım, çıkardım, bir ters. İpi arkaya aldım. Geçirdim. Başını doladım. Çıkardım. Bir düz. Bir ters yapacağız. Yine ipi öne aldık. İlmeğimizin bakın benden taraftan çıkardım şişimi. Başını doladım. Çıkardım. Bu taraftaki ilmeği kurtardım. Böylece ters oldu. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde örneğimizi kuruyoruz. Bu sırayı bitireyim. Ondan sonra tekrar yeni sırada bakalım. Evet, bir sırayı bitirdim. Şimdi arkasına geçtim. Arkasında gördüğünüz gibi ip önde. Bana bakıyor. Bana bakıyorsa bu terstir arkadaşlar. Yok, eğer ip arkadaysa düzdür o ilmek. Yani ilmek okumayı da öğrenmemiz lazım burada. Gördüğünüz gibi ip bana bakıyorsa, şuradaki ip bendeyse ters, diğer tarafa bakıyorsa düzle başlaman gerekiyor. Ama ilk ilmeği zaten boş alıyorduk biz. Hemen aldım. İlk ilmeğimi boş aldım. Bu tarafa geçirdim. Şimdi bakıyorum buradaki ilmeğim ne? Düz. Bakın. Düz. Ben bunu düz öreceğim yine. Yani düzler düz, tersler ters olarak örülmeye devam eder. Bu düz olduğu için şişi arkadan geçirdim. Arkadan çıktı. Başını dolayıp Bu ilmeği boşaldım. Şimdi buradaki ilmeğim ne? Ters. Tersse ipi öne aldım. Bu sefer şiş önden çıktı. Başını doladım. Çıkardım. Bu seferki bakın yine düz. O zaman dedim düz öreceğim. Arkadan çıkardım. Başını doladım. Ve ilmeği kurtardım. Yani bu sırayı da ne yapacağız? Artık bir ters, bir düz olarak örüp bitireceğiz. Ben şimdi birkaç tane sıra öreyim. Bunun sonucunda nasıl olduğunu bir görelim. Evet, ben birkaç sıra ördüm. Gördüğünüz gibi e, lastiğimiz oluştu. Şöyle çekersem daha rahat görülür ters ve düzler. Şurada gördükleriniz nedir? Düz örgü. Arada kalanlarda, şu aradakilerde ne oluyor? Ters örgü oluyor. Düz, ters şeklinde, böyle oluk şeklinde gidiyor. Bunu nerelerde kullanıyoruz? Adı üstünde lastik yapımında kullanıyoruz. Yani örgüye yeni başladığımızda işte yelek, kazak gibi şeyler örerken kenar başlangıç kısmında bunu bir iki üç santim örersek hem örgümüz salmaz kendini hem de daha derli toplu olur. Ben şimdi böyle çekiştirdiğim için böyle görünüyor. Normalde şöyle görünecektir. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz videomu beğen tuşuna basmayı, abone olmak isterseniz, yani diğer videolarımı da görmek isterseniz, haberdar olmak isterseniz abone olma tıklamayı unutmayın. İyi günler.